Gel.
Merhabalar.
Alp Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk müdür.
Buyurun oturun.
Teşekkürler.
Korhan Ateş'le ilgili bir gelişme var dediniz.
Evet var.
Sizi dinliyorum.
Kasım Bey hoş geldiniz. Alp'i aradıysanız burada değil.
Ya bilakis. Buraya seninle konuşmaya geldim.
Benimle mi? Niye?
Ben lafı uzatmayı sevmem. O yüzden hemen konuya gireceğim. Derhal Alp'ten boşanacaksın. Ortadan kaybolacaksın.
Ben...
Sakın bana Alp'i seviyorum falan deme. Ben onunla ne için evlendiğini gayet iyi biliyorum. Ve bu suça ortak olmayacağım. Alp'i senden kurtarmak için buradayım kızım.
Kasım Bey siz neler söylüyorsunuz?
Sözümü kesme. Seylan'ın hastalığını, senin ona donör olduğunu, bunun için Alp'ten para aldığını hepsini biliyorum. Bizim böyle oyunlara ihtiyacımız yok. Seylan'la konuştum. Onun yaşaması için ne gerekiyorsa ben yapacağım. Sen de hayatımızdan çıkıp gideceksin. Boşanma mevzunu falan kafana takma. Avukatlarımız o işi halledeceklerdir. Hadi kızım. Yoluna git. Kendine yeni bir hayat kur.
Açmayacağım mı?
Oğlum delirdin mi sen ya? Bu halde buraya geldiğinde iki saat tartışacağız sonra. Zaten yanına gideceğiz. Ben anlatırım sonra.
Tırstın mı? Hı?
<laughs>
Genel müdürümüzle konuştuk. Anlattıklarınız çok ciddi şeyler.
Bu yüzden sizle görüşmek istedik zaten. Şimdi müdür bey, siz bizi de şirketimizi de çok yakından biliyorsunuz zaten. Yani biz hiçbir zaman böyle şeylere göz yummadık, yummayız. O yüzden ne gerekiyorsa yapın lütfen. Sonucu ne olursa olsun.
Pekala.
Tamamdır işleminiz. Pardon. Efendim canım.
Alo Yağmur. Sen Hayal'i okuldan alır mısın? Ben de işim biter bitmez geleceğim.
Tamam, tabii ki alırım ama sen iyi misin? Sesin bir tuhaf geliyor. Alp nasıl?
O iyi.
Sen? Sen iyi değil gibisin.
Görüşünce anlatırım Yağmur.
Tamam, ben Hayal'i alırım da sen de beni çok merakta bırakma, hemen gel.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.